Oldukça fazla çalışan sayımız var mümessil olarak.
Hı hı.
Herhalde Türkiye'de 22.000 gibi hatırlıyorum ben.
Ya kitapta da bahsettim, tam rakamı almak mümkün değil. Bakanlıkla da çeşitli iletişimim oldu ama net bir rakam almak çok mümkün değil.
Evet, 20.000, 20.
Sanırım sirkülasyon ve böyle bir kayıt tutulmadığı için ama 20-22 bin civarında olduğu düşünülüyor.
Kitabınızda en sevdiğim bölümlerden bir tanesi de benim Mümessil Dayanışma Derneği ile ilgili bahisleriniz.
Hı hı.
Bu anlamda yeni kurulmuş olan bir dernek, Mümessil Dayanışma Derneği.
Hı hı.
Ve siz de çok teşekkür ediyoruz aynı zamanda desteklediğiniz için. Mümessil Dayanışma Derneği ile ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir?
Ya şöyle, klasik ama önemli bir dernek.
Hı hı.
Büyüme aşamasında. Geçmişe nazaran çok daha ciddi ve güçlü adımlar atıyorlar şu an. İzliyorum ve takip ediyorum. Gerçekten gönülden de destek veriyorum. Şimdi bu konuda şöyle bir şey var. Siz meslek olarak kendi gücünüzü kendi içinize birlik olarak yaratamadığınızda dışarıdaki etkenlere çok maruz kalabiliyorsunuz. Sizin haricinizde gelişen. O yüzden böyle bir derneğin belki de önümüzdeki dönemlerde daha güçlenip belki de çok daha farklı bir çatı altında toplanma ya da isminin değişmesiyle birlikte, gücünün de artmasıyla birlikte belki bir sendikalaşma yoluna gidebilirler. O da hem çalışanlar açısından, çünkü işverenlerin zaten öyle bir sendikası var. Belki de çalışanların da olabilir böyle bir sendikası önümüzdeki dönemlerde.
İnşallah, bildiğim kadarıyla bununla ilgili çalışmalar da yapıyorlar. Şimdi son kitapta işte 20.000, 22.000 mümessil dedik. Hakikaten mümessillik apayrı bir meslek.
Hı hı.
Dışarıdan bakıldığında insanların sizce nasıl bir algısı var mümessillikle ilgili? Yani siz şimdi bir eğitimci olarak, şimdi ben mümessilim. <laughs> Hani bana sorsanız tabii ki söyleyecek çok şeyim var ama bir eğitimci olarak şöyle dışarıdan baktığınızda o mümessil sizce hani nasıl gözüküyor?
Bu mümessil dışarıdaki insanlara mı nasıl görünüyor, değil mi?
Tabii tabii, dışarıdaki insanlara nasıl gözüküyor?
Ya şöyle görünüyor. İşte ilk bahsettiğim kitabın alternatif isimlerinden bir tanesi buydu. Araba, telefon ve güneş gözlüğü. Dışarıdan böyle görünüyor.
Yani işte çok güzel giyiniyorlar, çeşitli yerlere seyahat ediyorlar, toplantılarda güzel otellerde kalıyorlar. Bir de altlarına araba veriyorlar. Bir de gezsinler diye para da veriyorlar. Başka? Ya satış dertleri yok, kota dertleri yok, kuartıllar bazında, ay bazında, hafta bazında değerlendirme yokmuş gibi dışarıdan birazcık böyle görünüyor. Yani gezmesi için para ödenen bir grup gibi görünüyor.
O zaman bir 3. kitapta hani böyle hikayelere mi yer verilse?
Olabilir, neden olmasın?
Şöyle mesela size arkadaşlar yaşadığı anıları, hikayeleri iletse, bir derleme yapılsa.
Bir derleme yapalım diyorsunuz yani. Olabilir, belki çok daha büyük bir kitap haline gelebilir bu. Bu da seçeneklerden biri olabilir. Burada tabii çeşitli başlıklar ayırıp yine hani belli kategorilerde arkadaşlardan gelebilecek çok farklı hikayeleri belki de tek bir çatı altında toplama şansımız olabilir. Ben açığım buna.
Geri bildirimlere açığım diyorsunuz.
Evet.
İnşallah yani ben de bununla ilgili anılarımı yazayım. Size göre <laughs> yazın.
Tamam, o zaman yazalım yani. Unutmayalım onları.
<laughs> Unutmayalım onlara. Benzer hikayeler mutlaka gelecektir. Benzer kitaplar da gelecektir.
Hı hı.
Belki bir cesaret, bir ilksiniz çünkü benim gözümde de.
Hı hı.
Bununla ilgili benzer bir hikaye ya da kitap yazacak arkadaşlara tavsiyeleriniz var mı?
Ya aslında ben bu tür bir kitabı herkesin yazabileceğini düşünüyorum şu açıdan. Çünkü hikayeler var herkeste. Eklenmesi gereken bölümde belki birazcık sistematik çalışma. Ya benim de çok kısa sürmedi açıkçası. Hani oturup böyle 2 haftada bitirdiğim bir süreç olmadı. Hatta bazı dönemlerde gerçekten hiç dokunamadım ve çok da rahatsız etti bunu. İş temposu ya da çeşitli sebeplerle. Ama gün içerisinde belli bir süre, 20 dakika bile olsa eğer yazacağınız bir konu varsa onun içini doldurmak, yani belli bir plan dahilinde doldurmak gerçekten çok işe yarıyor. Bunu yapabildiğim zamanlarda zaten sonuca doğru çok hızlı ilerledim. Yapamadığım zamanlarda bana birazcık vakit kaybettirdi. Ya böyle bir düşüncesi olan arkadaşlar varsa ben elimden gelen her türlü yardımı etmeye hazırım. Onların yapabilecekleri en iyi şey de sistematik ve disiplinli bir çalışma süreci. Başka da hiçbir şey değil.
İnşallah siz bir ışık olur, bir yol açıcı olursunuz. Hani yeni yeni arkadaşlarımız da size örnek alırlar. Sizden de yeni yeni kitaplar, yeni yeni projeler bekliyoruz. Yine sizinle böyle bir platformda buluşmak istiyoruz.
İnşallah.
Ben çok keyif aldım, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz, ilave etmek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır?
Benim için de çok keyifli oldu bu. Ya o yüzden hem Mümessil hikayelerine hem de size çok teşekkür ederim. Bu teşekkürün altında da aslında bir önem yatıyor. Dediğiniz gibi daha önce paylaştınız. Çeşitli geri bildirimler de alıyorum. Kitap hakkında da geri bildirimleri açığım hala. İsteyen herkes istediği şekilde paylaşabilir. İçerikle ilgili, akışla ilgili, akıllarına ne geliyorsa. Mümessillik zor bir meslek. Birçok konu arasında, birçok tilki arasında, birçok hedef arasında dolaşıyorsunuz. Kitabın içerisinde de yazmıştım. Bu mesleği hakkıyla yapan kişinin bence gerçekleştiremeyeceği bir meslek yok.
Çok teşekkürler. Ben kitabın şimdi bir paylaşımda bulunmuştuk bu kitapla ilgili.
Hı hı.
Ve bize geri bildirimde bu kitabı okumak istediğini belirten arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Tabii biraz sonra onları siz tek tek yazacaksınız, imzalayacaksınız.
İmzalamaya başlayacağız. Hı hı.
Evet, imzalamaya başlayacaksınız, göndereceksiniz ama Mümessil hikayelerinde bu anlamda bize ulaşan arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya bu kadar istekli olmaları bir kere çok çok güzel bir şey. Beni de ayrıca mutlu ediyor. Yani sadece mesleki olarak değil, çünkü bir kitap var ortada. Beni bu açıdan da çok sevindiriyor. Şimdi onların isimlerini özel imzalayıp böyle göndermek de çok güzel bir şey ama arada bir tane aracı var. Yani o aracı kritik. Bence asıl teşekkür o aracıya edilmeli. O yüzden de size teşekkür ederim o konuda.
Ben teşekkür ederim. Sevgili Umut Yılman'a çok teşekkür ediyoruz. Anne Ben Mümessil Oldum. İnşallah bundan sonraki kitabı da Baba Ben Müdür Oldum.
Eğer olursa.
Eğer olursa.
<laughs> O projeyi tamamlarsak.
İnşallah. Tekrar görüşmek dileğiyle.